Ön yıkama yapan var mı? Uğraşangiller ailesinin kuralları belli. Biz makineye koymadan önce
Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyuna gireyim. Tamam. Başladım yayınımız. Aynen başlamış galiba. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. İlk defa oyun videosu çekiyorum. Bugün size nasıl bedava Robux'lu eşya kazanabileceğinizi göstereceğim. Bir abone tuşuna ve like'a, zil tuşuna da basar mısınız ya? Hadi bakalım. Bakın bir saniyenizi ayırın lütfen. 3 saniye olsun. Hadi. 1, 2, 3. Süreniz bitti. Murder Mystery oynayacağız bugün. Bakalım. Hadi bakalım. Umarım çok beğenilirim. Çünkü 3 abonem var daha. <sighs> Yani birisi babamın abonesi, birisi kimin abonesi bilmiyorum. Birisi de kankamın abonesi. Murder Mystery şu anda bağlanıyoruz abicim. Tamamdır oluyor. Okey. Hadi bakalım. Telefondan oynuyorum bu arada. Yüzümü gösteriyor muyum bilmiyorum şu anda. Çünkü hiç oyun videosu atmadım ama büyük ihtimalle görmüyorsunuzdur. Şu chat'e ben YouTuber'ım yazacağım. YouTuber. Ay olmuyor. YouTuber M yazalım buraya. YouTuber'ım yazdık chat'e. Evet arkadaşlar, şu anda size bir gizli yer göstereyim dedim. Murder Mystery'de şöyle bir gizli yer var. Neyse, şimdi ben size o kodları göstereyim.
Kodları göstermem lazım. Ama ben önceden aldığım için yani ben almayacağım. Skinimde zaten takılı var. Bakın. Şöyle yazılıyor. Island of Move oyununa giriyorsunuz. Bu oyuna girdiniz mi? İngilizcem birazcık kötü de. Bu oyuna girdiniz mi şimdi? Şuraya doğru yürüyün. Göreceksiniz şuraya bir buton çıkacak. Kodu kullan kısmına giriyoruz. Şimdi buraya set right e post yazıyoruz. Post. Sonra buraya geliyoruz. Evet diyoruz. Şu dik işaretinden alıyorsunuz. İkinci çok basit bir kod. D I Y arkadaşlar. Bana vermiyor. İkinci setting the right stage, aynen stage. Stage. Bugünlük bu kadarını göstereyim. Bugünlük bu kadarını göstereceğim. Bir dahakine bütün kodları gösteririm diye umuyorum. Ve bye bye.